Lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay. Yüreğim yanıyor en derinden alev alev, dinmiyor kaderimden vurulan gözyaşlarım, kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım. Geceler duymuyor sensiz bu feryadımı. Duruyor duvarlarda o ıssız bakışların, susmuyor yüreğimde sensiz haykırışların, kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım. Geceler duymuyor sensiz bu feryadımı. Sevme be göz bebeğim, ağlamam be vallahi. Arkama bakmam giderim bak yemin ederim. Yeter ki sen üzülme benim bir tek sevgilim. Ağlarsan dayanamam koşar gelirim sana. Yeter ki unut beni ben seni unutayım. Gelmesin bir daha o güzel ismin aklıma. İstemem artık senin sevgini ve aşkını. Allah'a emanet olurum çeker giderim. Lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay.